Akşam seni harika bir yere götüreceğim. Yeni açıldı, bayılacaksın.
Gerçekten mi?
Oradan bana gideriz.
Olur.
Ya senin işin gücün yok mu?
Var.
E gitsene işine gücüne.
Sinancığım, ne biçim konuşuyorsun misafirimizle?
Ne biçim konuşuyormuşum anne? Gayet normal bir soru sordum.
Çocuk işte, boş ver.
Benim babam seni burada görseydi.
Evet, duydum babanın ne kadar deli olduğunu.
Benim babam deli değil. Sadece biraz manyak.
Sinan! Lütfen hemen odanı çıkar mısın? Çok ayıp.
Çıkmayacağım işte, çıkmayacağım.
Tamam tamam. Gerek yok, ben giderim.
Sinan lütfen söylediğimi yap.
Anne bu adamı artık bu evde istemiyorum.
Sinancığım bak lütfen beni çok üzüyorsun anneciğim.
Özlem! Ya.
Kusura bakma.
Rica ederim. Ben de gideyim artık.
Sonra diyorlar ki bu çocuk neden kaçıyor? Kaçar tabii. Kaçmayacağım da ne yapacağım ya?
Efendim oğlum.
Ya ben evden kaçtım.
Aferin oğlum.
Ne yapayım şimdi?
Neden kaçtın oğlum?
Uyuz ettiler beni. Annemin arkadaşı geldi falan. Gıcık da bir tip.
Bir şey mi yaptı sana?
Yok yok bir şey yapmadı. Ee, ben albay amcalara gideyim o zaman. Bir taksi atlar giderim. Gelmeye gerek yok.
Tamam oğlum, tamam. Benim şimdi işim var, geleceğim ben de, tamam mı?
Tamam baba, görüşürüz.
Görüşürüz oğlum, dikkat et. Annene haber veririm ben, merak etme.
Dedem beni de sağda uygun bir yerde indiriver ya.
Ya nereye gidiyorsun?
Baba müsaadenle biraz hava alacağım.
Nasıl istersen.
Dört yüz bin ya. Dört yüz bin nasıl bulunur? Nereden bulunur? Ne?
Bahri Bey'den mi istesek, ne yapsak?
Bravo. Çok iyi fikir. Bu harika bir fikir. Zaten ben babamın biricik geliniyim. Beni kırmaz, kesinlikle verir. Kızım ben adam beni köprüden atmadı diye şükrediyorum. Sen bana neler söylüyorsun?
Of Songül, ne bileyim. Tanıdığım ilk aklıma gelen zengin o.
Yok. Başka birini bulacağız mecbur.
Yok mu senin kenarda köşede bir yerde paran?
Yani bir köşede dört yüz bin yok tabii.
E bankada soyacak halimiz olmadığına göre.
Banka. Banka.
Yok artık Songül. Banka soyacağız deme bana.
Ay yok kızım ya. Bizim Despina yok mu? Onun bankası var. Ya esas para babası o.
E borç mu isteyeceksin ondan?
Yok isteyemem. Niye istiyorsun der. Acil bir şey mi desem acaba?
E o zamandan Bahri Bey'den isteler.
Doğru diyorsun. Yani böyle babamdan isteyemediğim için ondan alacağım bir şey olmalı. Böyle çok acil, hayat mayat meselesi böyle bir şey uydurmam lazım ya. Hasan Yağmur'u kaçırtıp fidye isteyeceğim.
Ne yapacaksın? Oha Songül. Sen iyice kafayı yedin, farkında mısın?
Kızım sen kurtulmak istemiyor musun bu Selçuk'tan?
Selçuk'tan kurtulmak istiyorum da.
Ee, tek kurtuluş yolumuz bu işte.
Songül işler iyice sarpa sarmaya başlayacak. Bizim daha mantıklı bir şey bulmamız lazım.
Dur şimdi sen. İpek, senin güvenilir iki adam bulman lazım.
Allah'ım sabır ver bana ya. Of.
Poyraz'ın size yaptığı cezasız mı kalacak? Adam az daha sizi Bahriye öldürtüyordu.
Gördün ama değil mi? Gördün. Adam zehir gibi be. Zehir. Kendini nasıl kendine ihanet edilmiş gibi gösterdi ha? Biliyor, benim ona sokulacağımı biliyor. İşte benim aradığım zeka bu İhsan. Er geç bana itaat edecek o Poyraz.
Alo. Efendim. Ne? Nasıl olur? Nasıl kaçırdınız lan? Düşün hemen peşine. Tamam ben de geliyorum.
Ne oldu?
Neşet. Kaçmayı başarmış.
Kaçmış mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.